Akıllanamadım, hiç akıllanamadım. Önemi varsa da çok kıymete binse de üstelemedim, hiç üstelemedim. Kayba dönse de hep kötüye varsa da kendi huyuma katlanamadım. Surat ne dedim, istirahatlenemedim. Kusur ambarında bir nezahat, elindeyim ecel atlarında bir vesayet ölüm. Sana söyleyecek söz bulamadım. Yüz af demedim, lafsa zaf demedim. İzah ederim intizar lazım, zatı şaneleri ismi şahedeli. Akıllanamadım, hiç akıllanamadım. Önü varsa da çok kıymete binse de üstelemedim, hiç üstelemedim. Değeri varsa da hep kötüye varsa da akıllanamadım, hiç akıllanamadım. Değeri varsa da çok kıymete binse de üstelemedim, üstelemedim. Kayba dönse de hep kötüye varsa da akıllanamadım.